Belediye taksi durağı olarak depremde zarar gören oradaki kardeşlerimiz için bir ufak bir kampanya yapmak istedik. Belki bir ayrımcılık olur. En azından şehirdeki bazı esnaflarımızı, bazı sivil toplum örgütlerini bir ön adım ya da bir ön adım almak üzere bir adım olarak düşünerek bu yolu seçtik. Allah kimsenin başına böyle bir felaketi vermesin. Yani başka bir şey diyemiyorum yani bugün. Konuşacak fazla bir şey de bulamıyorum. Sizden isteğim, ricam, Ardahan halkından olan ricam. Yani burada taksiye bindikleri zaman o ücretler bize gelmiyor kesinlikle. O paraları biz kazancımızı belli bir süre zarfında o kazancımızı deprem bölgesindeki vatandaşlara gönderiyoruz. Bunda gereken ilgili kurumlar AFAD üzerinden olur, Kızılay üzerinden olur. Gerekirse belediye başkanımızla da görüşürüz, valimizle de görüşürüz. Nereye yardım yapmamız gerekiyorsa onların bilgilerini de alarak o şekilde yardım yapmak istedik. Siz değerli Ardahan halkından isteğim yani yardımcı olmaları, el atmaları. Sadece yani bu bizim için birlik günü.